Aldınız mı?
Bura mı baş abi? Tamam abi.
Baş sağa mı sola mı?
Burası baş.
Baş sağa bakacak abi.
Ne tarafa dönecek abi?
Kıbleye bakacak.
Şunlar içine bakın abi. Tamam abi, kendine.
Bu mevtayı nasıl bilirsiniz? Nasıl bilirsiniz? Nasıl bilirsiniz? Maddi ve manevi haklarınız varsa helal ediniz. Helal ediniz. Helal ediniz. Biz de inşallah maddi ve manevi haklarımızı biz de helal ediyoruz. Cenab-ı Allah da inşallah helal. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Şu mu bizim araba?
Şurada şu taraf. Bu taraf, bu taraf. Oradan devam.